Evet arkadaşlar Altınova Kumada'nın dondurması meşhurmuş. Abim de bizi meşhur dondurmacıya getirdi. Hadi bakalım buradan da dondurmamızı alalım.
Burası burasının sakızlı dondurması meşhurdur.
En meşhur burası.
Ayvalık, Altınova, Kuma'da da şimdi sakızlı dondurma yemeye geldik. Ee, hep beraber güzel bir dondurma yiyeceğiz inşallah.
Kolay gelsin.
Evet, kolay gelsin.
Şimdi denizden geldim daha kavuncu dondurmadan.
Evet, sakızlı dondurma istiyorum ben.
Abi sakızla karatlı yiyeceksin. En meşhuru. E, buranın meşhur, buranın meşhur. Herkes karotlu yapamaz.
Bu evet buranın.
Herkes
Sadece buraya ait demek ki.
Karadut mu buranın meşhur?
herkes benim gibi yapamaz karotlu.
O zaman karadut yiyelim ya.
Bir tat bakayım.
Tat tadına bak.
Bak.
Bu karot ekşi böğürtlen tadında karottur abi. Hanımefendi yiyeceksen dondurma hepsi güzel ama bak damla sakız, bal badem karot bu üç efsane.
Evet hadi hakikaten de güzel, farklı.
Evet.
O
Aroması da güzel.
En güzeli ben yedim damla sakızlısı.
zaman damla sakız karadut garip durur mu ya?
Ben benim favorim o.
Şimdi denizden geldim kavuncu dondurma satayım durmuyorum yani.
Harika.
Plajlardaydım. Abi sen bunu ye o zaman.
Dondurma imparatoru.
Onu bana ver. Bu gördüğünüz e, damla sakızlı meşhur.
Evet arkadaşlar Ayvalık sakızlı dondurma.
Evet, damla sakızlı dondurma.
İmparator, dondurma imparatoru.
Evet dondurma imparatoru.
1995'ten beri varım ben.
O zaman ben dam sakız...
91. Damla sakızlı.
95'ten beri varım.
1995.
Sa <laughs> Neydi?
Evet.
Damla sakızlı aynen. Damla sakızlı.
Hı, çok güzel efsane.
Bir de o zaman şeyli alayım. Karadutlu.
Resmine bakma sadece dene.
Ya da neyse sade yiyeyim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Baba kar- damla sakız.
Güzel mi Abbas?
Vallahi dondurma taş gibi duruyor.
Hı hı.
Buyurun.
Ben de öyle bir karışık istiyorum. Bir zahmet size.
Naz nerede?
Arkadaşlar bu akşam konser var. Hande Yener geliyor 9'da. Biletler ücretsiz.